Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili oğlaklar, yükselen burcu, ay burcu ve kendi oğlak olanlar. Size müjdemiz var çünkü hafta sonunda bir dolunay gerçekleşiyor sizin burcunuzda. Fakat onun ötesinde daha öncesinde konuşmak istediğimiz konular var. İkinci ve üçüncü evinizde retrolar var. Evet, Kova'daki Plüton retrosu, Balık'taki Satürn ve Neptün retrosu, ikinci ve üçüncü kafanızı bayağı bir karıştırdı. Yani bu retrolar arasında sıkışmış durumdasınız. Maddi konularda beklentilerinizi biraz hızlandırmak istiyorsunuz ama geçmiş hayatında yarım kalan derslerinizi de bitirmek istiyorsunuz. Hayata dair, parayla ilgili konularda geçmişte karar verdiğiniz ya da veremediğiniz ya da aksiliklerle yarım kalmış ya da hiçbir şeyi yapamamış olmanın ya da hayatta maddi konularda istediği yere gelememiş olmanın sancıları da olabilir içinizde. Tabii ki bunun dışında çok güzel para kazanan oğlaklar da var ama sonuç ne olursa olsun gelmek istedikleri noktalarda geri kalmış olanlarımız çok. Bunun dışında ailevi konular, evet iletişim konuları, kardeş konuları, burada geçmişle ilgili yüzleşmeler, duygusal iniş çıkışlar, duygusal konularla ilgili bazen hani insanın burnunun direği sızlar, kalbi acır. Böyle konularda yaşamış olabilirsiniz sevgili oğlaklar. Artık bunları bir kenara atın ve en azından bu sınavlarda doğru kararlar vererek ayrılacaksınız. Evet, Dolunay sizin kendi evinizde, kişisel evinizde. Bir anda içinizle ilgili patlamalar yaşayacaksınız. Neymiş, neredeyim, ne yapmam gerekiyor, hangi konularda neyi düzeltmem gerekiyor diye kendi içinizde biraz düşünün. Evet, oğlak patlaması, disiplin, kararlılık, yeni olaylar, yeni işler, ikili ilişkilerde ben merkezci, ben biliyorum. Bütün bunlar oğlakların bu hafta kullanacağı slogan kelimelerden biri. Fakat oğlaklar bunu yaparken çok hızlı böyle öfkeli bir şekilde yapmazlar. Dolunay genelde oğlaklarda sessiz çalıştırır, içine doğru çalıştırır. Yeni kararlar alacaklar, çok konuşmak istemeyecekler. Bu konuda taviz vermek istemeyecekler. Haklı taraflarınız var sevgili oğlaklarımız. Mars'tan hafta boyunca çok güzel destek alıyorsunuz. Mars Boğa burcunda sizin sosyal tarafınızı hareketli tutmaya devam ediyor. Fakat hafta sonu ayın 21'inde Mars çekiyor. Dolunay'ın gerçekleştiği gün burcunuzda Mars da İkizler burcunda. Biraz dikkatli olun. Ani hareketler yapmayın. Kolunuzu, bacağınızı, kemiklerle ilgili problem yaratmasın. Hani Mars girer girmez dakika bir gol bir kazaya sebep olmayın. Ama ilişkilerinizde Mars daha çok hareketlendirecek, hızlı kararlar almanıza neden olacak ve o Mars'ın ikizlerdeki o hareketliliği uzun süredir beklediğiniz o durağanlığınızı yok edecek. Artı tabii ki Dolunay'ın verdiği önemli kararlar ve fırsatlarla Mars'ın ikizleri sizi muhteşem bir kaynaştırma yapacak. Evet sevgili oğlaklarımızın gerçekten çok ilginç bir haftası. Ama bu haftanın içinde kendi düzenlerini korumak ve kendi düzenlerinin dışına çıkarken biraz daha planlı gitmek zaten onların tarzı diyoruz. Evet sevgili oğlaklar, güzel bir hafta dileyelim size. Bakalım haftaya başka neler konuşacağız. Kararlı ve esnek halinizi orantılı kullanın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.